Bugün sabrın, zarafetin ve içsel gücün adını konuşuyoruz. Evet, o isim Fatma. O görünürde sessiz ama fırtına gibi dayanıklı, sevdiklerine kalkan olan, zor günde sığınak gibi duran, adı köklü, kalbi derin bir kadın. Fatma ismi, Arapça kökenli bir isimdir. Süt çocuğunu sütten kesen kadın anlamına gelir. Aynı zamanda olgunluk, geçiş ve sorumluluk alma kavramlarını sembolize eder. Hz. Muhammed'in kızı Hz. Fatıma'dan dolayı İslam dünyasında saygı duyulan, anlamı derin bir isimdir. Fatma ismi, dinginliği ve olgunluğu simgeler. Acele etmez, kararlarını tartarak alır. Sabırlı ve güven veren bir karakter taşır. Sevdiklerine karşı son derece şefkatlidir. Aile odaklıdır ve çevresine her zaman destek olur. Onun yanında insanlar kendini güvende hisseder. Tarihten gelen anlamı ve kökleriyle ayakta durmayı bilen mücadeleci bir ruha sahiptir. Kolay kolay yıkılmaz, zor zamanlarda bile dimdik durur. Fazla ön plana çıkmasa da doğal bir rehber gibidir. İnsanlar onun fikirlerine ve sezgilerine güvenir. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşına göndermeyi unutma.